Çok teşekkür ederim. Alkış seneleriniz dert görmesin. Karşınızdayım. Özel bir gösteri için karşınızdayım. Ukrayna'dan bir grup gelecek. Russian Bar grubun ismi ama iddia ediyorum ki yürekleriniz ağzınıza gelecek. Alkışlarınızla karşınızda Russian Bar. Buyurun. Daha bitmedi, daha bitmedi. Neler var daha?
Bak grubun esas bombası şimdi geliyor. Esas bomba şimdi geliyor.
Welcome. Fantastic show. How long have you been doing this?
Together for year.
4 years.
4 year.
Evet Eser, ne diyorsun?
Ya abi yolda yürür gibi takla atıp birden o tahta filan ya inanılmaz. Bir de karizmatik bir abi. Yaptıktan sonraki o böyle ho hey ha falan. Hani demin o ben
Bak, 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 bak.
Bu ne abi?
Bak şimdi.
Bu ısınmasıydı zaten.
Bu ısınmaymış ya. Benim en çok şaşırdığım şey hep aynı yerde dursalar tamam. Abi atıp aşağıda yer değiştirip başka yerde tutuyorlar ya.
Çünkü havada yön değiştirebiliyor zaman.
İşte o uyuma ben hayran kaldım ya.
Yeah.
Bak bir yerde atıyorlar, başka yerde tutuyorlar. Murat sen yapabilir misin böyle bir şey?
Yani benim yani 15 günümü alır.
Üzerinde yürümek mi?
Yani.
Sen 15 günde var ya topa çıkarsın.
Hayır, 15 gün. Çıkarım ben.
Somebody want to try?
Onun üstünde de dururum ha.
Try?
Onun üstünde de dururum.
Hodri meydan diyor.
I want to stand on the
Oğlum,
We have two balls. You can go together.
I'm coming. They say.
Bak
They say you cannot to me, but I believe in myself.
You can jump.
Of course, I'm coming.
Murat.
Abi bir gün dünyadan biri gelip Murat Boz'u bitirecekti. Şu an çok mutluyum ya. Ukrayna'dan getirttik özel Murat Boz'u bitirmek için. Yeter bu beni ezdiği.
Hadi canım, öyle mi? Çok güzel.
Murat ayakkabılarını çıkar.
Ben ona var ya.
Ayakkabılarla olmaz, köseli ayakkabıyla. Öyle ben de çıkarım ya.
Okay, leave it. Arkadaşlar çok teşekkür ederim.
Bir dakika, şu anda ne yapılıyor ki?
Bu ne?
Şu an herif tutuyor değil mi herif? Bir dakika.
Leave him, leave him, leave him.
No, don't leave, don't, no.
Hayır.
Abi benim işim bu değil, benim işim bar.
Bar, bar, he wants the bar.
Yani ben bunu aslında yaparım ama onu daha rahat yaparım.
Tamam, süper.
Ya şu bara çıkıp esere dokunup gel be.
Hayır, bak.
Vallahi bak çok merak ettim.
Nasıl?
Esere dokun.
Esere dokunup gelsene iki takla atıp.
Bak bara çıkacağım. Barda bir kere zıplayacağım.
Aa.
Evet.
Saçmalama ya.
Ne?
Evet.
Zıplayacakmış barda.
Murat seni seviyor.
Alkışlar Murat için.
İyi.
Murat o ayakkabıyla olmaz. Ayakkabını çıkar.
Ya gayet iyi. Ayakkabısı gayet iyi. Aynı ayakkabı görmüyor musun?
Ayakkabı aynı ya.
İkisinde de aynı ayakkabı.
Evet.
Sen bırak ayakkabıyı ya.
Ya biri İnşallah ayağı şu bir şey.
Bak 3 saniye dursun. Aha.
Kolu ayağı kırılsın. Ya
Oo bravo. İşte bir dünya yıldızı Murat Boz.
Okay.
Kösele biri.
Just leave it.
Hayır.
Anne.
Nasıl? Abi ona 15 gün var. 15 gün istemiştim.
Bir dakika. Sen ne yaptın abi şu anda?
Abi bir dakika, takla mı atmamı istiyorsun?
Hayır ama ne yaptın?
Abi bir şey söyleyeceğim.
Ha benim soruma cevap ver. Ne yaptın?
Allah'ını seversen.
Sen ne yaptın?
Dengede durdum abi.
Dengeli dur.
Böyle bir şey yok ya.
Eser.
İnsan alır, alır.
Bak. Hayır, hayır.
Dur dur. Hayır hayır.
Hayır bir dakika, bir dakika.
Benim yapmak. Ben bu kadar.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Ya yemin ediyorum korkunç zor ya.
Çok zor.
İnanamazsın ya. Çok kolaymış bir adam 3 tane takla atıyor. Yemin ediyorum çok zor. Yani şunu şuraya getir. Bunu böyle normal burada bile üstünde duramazsın yani. Duruyormuşsun.
<laughs>
Hakikaten çok zor. Bir
Bak
Eser.
de dengeyi sağlayan arkadaşlar bu arada. Ben tutunmaya çalışıyorum ya arkadaşlar.
Ama onlar Eser'in dengesini sağlayamaz zaten.
evet, hayır abi. Şimdi bir insanın en önemli şey denge noktasını bilmesi.
Bence yaparlar.
Benim denge noktam göbeğim. O yüzden burada da böyle dururum. Al abi ye.
Hadi abi.
Nasıl kaldıracaklar ya?
Let's do it. This. Okay, no, no. I want to use this, not this, okay?
Nasıl yani?
Hayır, göbeğimle çıkacağım işte ya.
Ya adamlar biter ya. Aa bitti.
Gerçekten
Bilmiyorum, iğrenç gözükmüş olabilirim. Ama kendi...
kendimizi daha fazla rezil edemezdik.
Arkadaşlar.
Murat sen zorlasan atlayamaz mısın? Takla demiyorum.
Atlarım. Biraz denemem lazım ama ya.
Ama sakatlanma şimdi boş ver. Bak.
Sakatlanmam ben. Beni biliyorsun. Ben öyle kolay sakat.
Aa.
Nasıl atlayacaksın ya?
Zıplamamı mı istiyorsun? Takla mı atmamı istiyorsun?
Evet.
Üstüne çıkıp takla mı atacaksın?
Takla değil. Takla imkansız da. Olduğu yerde zıplayabilir misin mesela?
Olduğum yerde zıplayıp oraya inerim.
Bir tane zıpalarsın.
Murat yapabileceğini, Eser de yapamayacağını ispat etti. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben ya... Ya amaç...
Amaç tahtanın üstünde durmak da abi. Ben işte size daha değişik bir şey göbeğimle durdum. Yani olaya bir şey kattım.
We understand that this is so.
Soralım adamlara, hiç böyle bir şey yapan gördüler mi hayatlarında?
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Anne <laughs> uyarısı.
We thank you very much and hope to see you in the future, okay?
Thank you.
Thank you very much.
Alkışlar
Thank you.
Bye.
Igor, Yevgen ve Oleksiy için.
Zormuş.